Oturalım. Ah, Masal. Eve hırsız mı girdi? İçeriden sesler geliyor.
Evet.
Hırsız girdi evimize galiba. Evimiz küçücük bizim.
Benim odama bakalım mı?
Senin odanda mı acaba? Hadi gel bakalım senin odana. Masal, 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 kaç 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 kaç. Yok, ben de korkuyorum ya.
Korkuyorum ben de.
Gizli gizli kapıdan bakalım, gizli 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 gizli. Gizli gizli bak. İçeridedir. Masal, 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 Masal. Şş, şş, şş. Ses çıkarma, ses çıkarma. Hırsız burada, hırsız. Hırsız burada. Masal, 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 Masal. Masal gel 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 gel. Masal gel. Sus, sessiz. Hırsızı yakalamamız lazım. Onu bayıltmamız lazım. Onu bayıltıp evden nasıl kaçıracağız onu, kocaman dev gibi. Bizi döver de.
Benim odamda bir tane şeker var ama zehirli.
Ah, dur, ayak sesleri, ayak sesleri geliyor. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Buraya geliyor. Sus, sus, ses çıkarma. Masal, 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 Masal. Çantasını bıraktı Masal. Of, çok korktum ben.
Başka çanta.
Ben gittim şeyin arkasına saklandım, perdenin arkasına. Ses çıkarma, ses çıkarma, ses çıkarma, gel.
Ben de buraya
Gel, bir şeyler çaldı, bir şeyler çaldı. Bak çantaya bak, çantaya bak. Çantada nelerini almış. Oha, o.
telefon bile var.
Of, telefonu bile almış ya.
Senin telefon mu?
Masal'ın telefonu. Benim mi o? O benim telefonum olmuş. Oha, kuş. Kuş, sen de gördün, şahitsin kuş, tamam mı? Masal benim telefonu almış.
Kuş da bizim zaten.
Evet, evet.
Kuşu yakalayabilirim o.
Ses çıkarma, ses çıkarma. İçeride şu anda.
Bunu saklayayım ben.
Hayır, saklama, içindeki neler var daha içinde, bak bakalım. Oo, oyuncakların, Masal'ın her şeyini almış.
Bak bunlar benim en sevdiğim oyuncaklar.
Aa, mouse'u da almış.
Evet, bunlar da senin.
Mouse'u da almış ya. Her şey. Gitti yeni bir tane çanta daha almaya gitti.
Oha.
Yeni bir tane çantayı dolduracak herhalde.
Evet.
Eyvah, çok korkuyorum.
Kuş da seni ısırmaya çalışıyor.
Ne yapalım biliyor musun? Ne yapalım biliyor musun? Ona bir tane uyku ilacı yapalım. Uyku ilacı yapalım. Buraya koyalım şeker.
Benim odamda bir tane şeker vardı ama canlı ama şeyli.
Ama nasıl alacağız onu? Dur bakalım, gel, arkası dönükse, arkası dönükse alalım onu. Dur dur dur. Gel gidelim. Gel gel gel. Evet, kenardan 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 kenardan.
Aynadan görünüyor.
Görünüyor mu aynada? Tamam. Arkası dönük. Arkası dönük. Arkası dönük. Ses çıkarma. Ses çıkarma. Git git git. Aa, bir çanta daha almış. Bir tane çanta daha almış. Şeker alacak.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Şimdi şekere, aa şeker getir getir, uyku ilacı katalım şekere. Arkadaşlar böyle bir şekerimiz var. Bu uykulayıcı şekeri bir de.
Evet.
Hadi çıkart onu, içindeki serp biraz üstüne. Üstüne birazcık serp. Hadi hadi hadi. Ay bir tane daha çanta.
Evet oldu.
Aha üstüne ilacı serptik böyle. Şimdi o bunu yalayınca ne yapacak? Uykusu gelecek. Biz de onu polise yakalattıracağız. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bizim burada olduğumuzu anlamaması için
Polisi nasıl çağıracağız? Telefondan mı çağıracağız?
bu telefonla çağırırız. Bu telefonu al yanına. Al bu telefonu. Al bu telefonu. Yanına al onu. Ne yapalım biliyor musun? Polisi aramadan önce şurayı toplayalım. Bizim geldiğimizi anlamasın.
Tamam.
Sen saklan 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 hemen oraya. Saklan buraya buraya buraya. Oraya saklan. Geliyor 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 geliyor. Saklan saklan.
Sen saklan.
Saklan. Saklan, ben de saklanıyorum. Masal masal bekle, şunları toplayayım hemen 2 dakikada. Ay şunları hemen toplayalım. Masal masal ben de buraya perdenin arkasına saklanıyorum ben de buraya. Aa Masal, bu bir kadın.
Evet.
Bir kadınmış. Hırsız. Bizim evimize kadın hırsız girmiş.
Evet.
Aa, çok mu sevdin?
Evet.
Ay bir kadın girmiş. Hemen polisi ara, polisi ara, polisi.
Nasıl?
Abi telefonla arayacaksın.
Ben bilmiyorum ki telefonu.
Tamam.
Ben senin telefonu açmayı bilmiyorum ki.
Ara polisi. Ara polisi, hemen çağıralım polisi. Hemen polis gelsin. Hemen polisi arayalım. Değil mi? Aa, Masal çok sevdi kadını. Söylemesek mi?
Söylemiyorum.
Polise söylemeyelim mi? Niye?
Ben çok sevdim.
Ha, o zaman dışarı götürüp atalım kadını.
Tamam.
Hadi dışarı atalım kadını.
Ben bacağımdan.
Hırsız kadın.
Evet.
Masal yeni bir tane daha şeyini aldı. Çantana neler koydu acaba?
Bakalım.
O çantanı da doldurdu biliyor musun?
Önüne bakalım.
Sen de gördün kuş. Tamam mı? Sen de gördün. Aa, elimi ısırdı.
Bunu
Şşt, çok ses yapma, kalkabilir. Polisler gelmeden kalkmasın. Dışarı atmayacağız.
burada hiçbir şey.
Onu polislere söyleyeceğiz. Polisler yakalasın. Oha Masal.
O unicorn bile var. Bu benim Lego'm. Niye aldı bunu?
Niye aldı ki Masal?
Wow, bir sürü Lego var içinde.
Legolarını da mı almış?
Bak.
Legolarını da almış. Ne yapacak bunları ya?
Onlar, bu da benim yumurtamdan çıkmış.
Eyvah. Hemen polisi arayıp şimdi söyleyeceğiz arkadaşlar, yakalattıracağız. Hadi polis gelecek şimdi, yakalayacak, tamam mı?
Bunu da çöpe atalım.
Tamam, onu da çöpe atalım. O ilaçlı çünkü uyku yapar. Seni de uyutur, sakın yalama, tamam mı? Ah, yaladı. Yaladı, yalama dedim sana. Yalama dedim.
Bir tane geldi.
Ama yalama dedim. Masal, masal.
Baba, benim uykum geldi.
Ay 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 düşüyor düşüyor düşüyor, masal düşme. Ana masal. Masalın da uykusu geldi. Aa, masal da ilaçlıdan içti ya. Öf, ne yapacağım şimdi ben? İkisi de hırsız da ilaçlıdan içti. Şu çorapları da alalım hırsızdan. Çoraplarını aldı. Masal da uyudu öf ya. Ne yapayım ben de bunların üstünü örteyim bari. Sonra polise haber vereyim. Oyuncakları da çaldılar. Değil mi kuş? Değil mi? Biz beraber seninle yakalayalım mı onları? İkisi de uyudu öf ya.